Hepinize merhabalar. Bugün sizler için tel tel ayrılan çok güzel bir açma tarifi getirdim. Bu YouTube'da bulamayacağınız kadar böyle tel tel ayrılan bir poğaça tarifi ve hemen tarife geçmek istiyorum. Tarife geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup yanına çıkan bildirim ziline de basmayı unutmayın lütfen diyorum ve tarife geçiyorum. Bir su bardağı kadar ılık sütü bir kabın içerisine aldım. Üzerine yarım su bardağı ılık su, iki yemek kaşığı kadar yani bir paket instant maya kattım ve daha sonra da içerisine bir tatlı kaşığı kadar şeker katıp güzel bir şekilde karıştırıyorum. Güzelce mayanın her yerine aktif bir şekilde gelmesini sağlıyorum. Daha sonra hamurun içerisine iki adet yumurtanın akını ekliyorum ve iki adet yumurtasının sarısını da üstüne sürmek için ayırıyorum bir kenara. Bir çay bardağının yarısı kadar bir sıvı yağ da böyle hemen içerisine katıyorum kabın ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. En sonda üzerine un katıyorum. Ondan sonra içerisine de bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz katıyorum. Daha sonra içerisinden teli çıkarıp güzel bir şekilde spatula ile karıştırıyorum. Spatuladan sonra da elle karıştırma işlemine geçiyorum. İnanın böyle kabarmalara doymayan bir hamur. Çok güzel bir şekilde hem hamuru kabarıyor hem açmış olduğumuz bezeler fırında çok güzel bir şekilde kabarıyor ve tel tel ayrılıyor. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer şu an yapabilecek halde değilseniz veya yapabilecek durumda değilseniz hemen videoyu yan kısımdan kaydedip daha sonra da tekrardan kaydedilenler bölümüne girerekten videoma ulaşabilirsiniz. Umarım ki herkes dener, herkes bu lezzetten tam da ve tadını ala ala tüketir bu tarifi. Eğer istediğiniz, görmesini, keşfetmesini istediğiniz kişiler varsa hemen onları da paylaş tuşuyla paylaşabilir ve kanalımdan onlardan da haberdar edebilirsiniz. Bu güzel tarifi onlar da sizler için yapabilir. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve yanında çıkan bildirim ziline de basmayı unutmayın. Ve hemen tarife devam ediyorum. Yapanlara çok çok teşekkür ediyorum. Yapmasanız da canınız sağ olsun. Ve hemen tarife devam ediyorum. İçerisine beş su bardağı kadar toplamda un kattım. Spatulamı güzel bir şekilde içerisinden çıkardım. Kendim elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ve daha sonra şöyle hemen tezgahın üzerine aldım yoğurma işlemi için. Şu an hamurum biraz bana yumuşak geldi. Onun için içerisine biraz yağ ekleyeceğim. Daha sonra da hafiften hafiften un ekleyeceğim. Ama zaten hamurun yumuşak olması lazım, güzel bir şekilde kabarması için. Ve içerisine tam bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekledim. Margarin. İsterseniz has tereyağı da ekleyebilirsiniz. Ve güzel bir şekilde yoğurdum. Daha sonra bir kabın içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Böyle esneyen bir hamur. Çok çok yumuşak bir kıvamda hamur. Ve şimdi bir kabın içerisine aldım. Üzerine streç film çekiyorum.
Ve streç filmi kestikten sonra etrafını güzel bir şekilde kapatıyorum. Ve elli derece önceden ısınmış fırında yaklaşık bir otuz beş kırk dakika kadar beklettim ve gördüğünüz gibi balon gibi oldu. Ve daha sonra ağzını açıyorum streç filmin. Ve daha sonra da tezgahta yoğurmaya başlayacağım. Şimdi ağzını açtım ve tezgahıma biraz un serip kaptaki bütün hamuru tezgahın üzerine aldım. Ve şimdi biraz havasını alacak şekilde hafiften hafiften yuvarlak bir hamur haline getiriyorum. Daha sonra bezelere böldüm. sekiz tane beze oluşturdum ben. Ama şimdi sadece sekiz tane içerisinden çıkmıyor. İçerisinden tam yedi tane çıkardım. İsterseniz siz daha küçük parçalara bölerekten daha da böyle küçük küçük e, açmalar yaparak daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ve şimdi bu bezeleri de hepsini tek tek açacağız. Şimdi bezelerin hepsini bir tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Hepsini aynı boyutta açmaya dikkat edin. Eğer açmazsanız da zaten üstlerini elle açmak zorunda kalacaksınız. Hani şimdi aynı boyutta yapın ki hepsinde aynı boyutu sağlayabilirsiniz. Ve şimdi hepsini biraz una bulayıp daha sonra da açmaya başlıyoruz. Bunu merdane ile yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer merdane kullanamıyorsanız, oklava kullanıyorsanız tabii oklavayla da yapabilirsiniz. İsterseniz elinizle de böyle hafiften açabilirsiniz. Ve üzerine açmış olduğumuz bezelerin üzerine bir tatlı kaşığı kadar margarin katıyoruz ve böyle hafiften hafiften büyütüyoruz elimizle. Birincinin üzerine tamamen tereyağını sürdükten sonra üzerine ikinciyi katacağız. Böyle böyle hamurumuzu büyüteceğiz. Hem kat kat olmuş olacak hem tereyağı onun içlerini açıp açıp içleri böyle tel tel olmasını sağlayacak. Yani yirmi katlı kadar sarıyorum. Daha sonra birbirine doluyorum. Yaklaşık bir kırk katlı açma oluyor ve içinde düşünün böyle her yediğinizde kırk katlı bir açma yiyorsunuz. Aynı baklava gibi. Ve şimdi hepsini aynı şekilde yaptım. Görüyorsunuz bayağı büyüdü hamurumuz. Yaklaşık iki beze kadar kaldı sadece elimde. Ve tereyağını güzel bir şekilde her yerine sürüyorum. Dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Eğer Instagram veya TikTok, Facebook gibi bir sosyal medya adresiniz varsa da aşağıdan linklerine ulaşarak bizleri oralardan da takibe alabilirsiniz. Sizler için çok çok güzel tarifler paylaşıyorum. Tekrar orada da sizler için güzel postlar paylaşmaya çalışıyorum. Eğer YouTube'daki anketlerime katılıyorsanız sizlere çok çok teşekkür ederim. Anketlerime toplulukla üzerinden ulaşabilirsiniz.
Ve hamurun her tarafını güzel bir şekilde kapattım. Ve şimdi bir rulet yardımıyla kesme işlemine geçiyorum. İsterseniz bu işlemi rulet yardımıyla değil de bir bıçak yardımıyla yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi on kat kadar açtık. Şimdi on katı birbirine saracağız. yirmi kat, daha sonra da üst alt yapıp kırk katı tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi birbirine katladık. Şimdi de sarma işlemine geçiyoruz. Ve sarma işleminde de uçlarını birleştirip çok güzel bir açma yapıyoruz. İnanın bu çok güzel bir şekilde kabaracak bir hamur. Üzerine bir bez yardımıyla örtün. Yaklaşık bir yirmi dakika kadar bekletin. Balon gibi olacaklardır. Ben Adana'da yaşadığım için üzerine sadece bir adet şöyle temiz bir havlu, bir temiz e, mutfak havlusu üzerine katıyorum ve sıcak bir yerde bekletiyorum. Yaklaşık bir yirmi beş otuz dakika içerisinde çok güzel bir şekilde kabarıyor. Ve bütün açmalarımın hepsi hazır. Şimdi yirmi beş otuz dakika kadarına dinlenmeye katıyorum. İster e, böyle yaşadığınız yer sıcak değilse, eğer bu videoyu ne zaman izlediğinizi bilmiyorum. Üzerine aynı boyda bir tepsiyi katıp fırını on dakika önceden yaklaşık bir elli derecede ısıtın. on dakika çalışması yeterli. E, on dakikanın ardından fırını kapatın ve aynı iki katlı tepsi içerisine katın ve yirmi dakika içerisinde çok güzel kabaracaktır. Hamuru da aynı şekilde üzerine streç film kapataraktan yaklaşık bir kırk beş dakika kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Ve şimdi iki adet ayırmış olduğumuz yumurta sarısını güzel bir şekilde açmalarımızın üzerine sürdük ve üzerine de kavrulmuş susam serpiyoruz. Eğer elinizde kavrulmuş susam yoksa veya sevmiyorsanız, tüketmiyorsanız üzerine çörek otu veya beyaz susam da serpebilirsiniz. Hatta üzerine mavi haşhaş da çok yakışacaktır. Eğer hiçbirini tüketmiyorsanız sade bir şekilde de hazırlayabilirsiniz bu açma tarifini. Ve açmalarımızın her yerine eşit bir şekilde susamları serpiyoruz. Ve daha sonra yüz seksen derecede fanlı bölümünde yaklaşık bir yirmi dakika pişirdim. Daha sonra da fanlı bölümünü kapatıp içini kuruması için de yaklaşık bir yirmi dakikada fansız bölümünde pişirdim ve yirmi ve böyle kırk beş dakikanın ardından fırından çıkardım. Nar gibi kızarmışlar. Bu süre sizin fırınınızın ateşine ve, ve pişirme süresine göre değişecektir. Bunu lütfen sürekli kontrol altına alaraktan dikkatli bir şekilde pişirin. Ve daha sonra pişirdikten sonra üzerine bir parça margarin sürüyorum. Güzel bir şekilde üzerine margarinin erimesini ve poğaçaları pufuduk pufuduk yapmasını sağlıyorum.
Ve yaklaşık tereyağından sonra da on dakika beklettim. Soğuması için de on dakika bekletip toplamda yirmi dakika beklettim. Üzerini bir bez yardımıyla kapattım ve yumuşacık oldular. Şimdi sizlere nasıl bir güzel e, kabardığını, nasıl yumuşacık olduğunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi birbirine katlıyorum. Herhangi bir şekil değişikliği bile olmuyor. Yumuşacık, bastırıyorum bastırıyorum. Hiçbir şekilde birbirine yapışma gibi bir şeyi yok. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarmışlar. Tepside ilk başta böyle ayrık ayrık yerlerde duruyorlardı. Daha sonra fırında katmadan önce beklettim. Biraz yapıştılar ve fırında da tamamen yapıştılar. Şimdi sizlere de içinin kat kat oluşunu göstereceğim. Aşağıdan kanalıma abone olup yana çıkan bildirim ziline de basmayı unutmayın. Bu videoyu eğer şimdi kaydettiyseniz hemen bu videoyu kalkıp denemelisiniz bence. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.